Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte diep.io oynuyoruz. Ben bu arada kendim uydurdum arkadaşlar. Ben FFO'yu beceremediğim için deneme işine gidiyorum. Enter'layıp girelim. Kırmızıyız arkadaşlar. Deneme işinde şu kuleleri fethediyoruz. Kuleleri fethediyoruz. Gidelim. Şöyle. Önce ben kasılacağım biraz. B, A, yem. Yem. Şunu şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Alalım. Böyle gelince arkadaşlar ben bunu veriyorum. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Baştan geri gelelim. Enter'layıp. Geri geldik. Böyle olunca leveliniz sadece bir level düşüyor herhalde. Gidelim. Gidelim böyle. Hayır hayır hayır. Heh. Adam. Adam sen ya adam. Öldüm. Adamın adı Kral. Baştan geri gidelim arkadaşlar. Baştan geri girdik. Level 5'iz. Ben video kayıtta Bandicam kullanıyorum. Gidelim. Yem. Yem var, yem yem burada yem var. Yem var, yem. Mavi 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 mavi. İşim bitti. Level 6. Şöyle verelim. Oo, burada neler varmış. Şunu verelim. Al, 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 al. Aldık. O en iyisi arkadaşlar. O mor olan. O tamamlanınca ben Blue Speed'e hemen verelim. Blue Speed'e veriyorum. Gidelim. Hı. Hop. Vuralım şunu. Şunu da vuralım. Şöyle. Atacan diye biri geldi. Kaç kaç kaç. Bilgisayar kasmaya başladı şey çok mermiden dolayı. Kulemizi aldılar. Gidelim. Abi gidemiyoruz ki. 11 leveliz. 15 level olunca burada upgrade çıkıyor. Upgrade çıkıyor. Adama bak. Ne mermi saçıyor ortada.
Oyun donma. Donma. Gidelim. Gidelim böyle. 11 leveliz. Arkadaşlar. Bir tane daha ölürsem videoyu kapatacağım. Burada. Hayır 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 hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öleceğim. Level 12'yiz. Hadi be. Şöyle aşağı doğru gidelim. Hayır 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 hayır. Öldük. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar.